Merhaba arkadaşlar. Bugün size Gülten Dayıoğlu'nun SUNA'NIN SERÇELERİ isimli kitabının kısa bir tanıtımını, arkasından da kitapla ilgili sorulara geçeceğiz. Kitabın kapağına baktığımız zaman çok e, hoş bir kitap. Kitabın e, aslında e, bir kitapta birden çok öykü var ama e, daha belirgin olarak öne çıkan SUNA'NIN SERÇELERİ öyküsü. Buradan da e, kapak tasarımında da gördüğünüz gibi Suna ve penceresinin önüne konan serçeler. Ama çok enteresan, bu serçelerin hepsinin ayrı ayrı bir öyküsü var. Evet, şimdi e, kitap altın kitaplardan çıkmış gördüğünüz gibi. Kitabın I S B N numarasını görüyorsunuz. Ve tabii ki e, bandrollü. Kitap e, arkasında Gülten Dayıoğlu ile ilgili bir özgeçmiş var. E, SUNA'NIN SERÇELERİ akıcı üslubu ve zengin temalarıyla oldukça keyif veren bir öykü ve masal kitabı. Evet, böyle e, tanımlanıyor. Üç kuşağın yazarı olarak tanımlanıyor Gülten Dayıoğlu. Ve e, İngiliz, Alman, Macar, İsveç, Rus, Arap ve e, Pakistan dillerine çevrilmiş oldukça ünlü bir yazarımız. Zaten e, bu e, elimdeki kitapta altmış beşinci baskı düşünün. Evet, e, kitap çok enteresan cümleler var. Mahallenin erkek çocuk, erkek çocukları çıkmaz sokakta ayak topu oynuyorlardı. Birdenbire orada beliren on yaşlarında bir kız meşin topu kapıp kaçmaya başladı. Oğlanlar hemen peşine takıldılar. Evet, çok e, hoş, okumanızı tavsiye edeceğim güzel kitaplardan bir tanesi SUNA'NIN SERÇELERİ. Şimdi kitapla ilgili sorulara bakalım. Evet arkadaşlar, kitabın tanıtımından sonra sorulara başlıyoruz. Birinci soru. Öfke kabarması, öfke çığ gibi büyümüştü ve çileden çıkarmıştı. Kitaptan alınan bu ifadelerde anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangi seçenekte verilir?
Öfke kabarması, öfke çığ gibi büyümüştü ve çileden çıkarmıştı. Buna benzer e, bu kavramları eminim çevrenizde de görüyorsunuz. Seçenekleri okuyarak bu sorunun cevabını bulacaksınız. Burada üç kavramı da aynı anda bilmesiniz bile birinden çıkarım yapabilirsiniz. A. Suna'nın hareketlerine ötürü çok şaşırmışlardı. B. Suna çok hareketliydi ve arkasından uzun süre koştular. C. Suna'ya gittikçe artan kızgınlık duyuyorlardı. D seçeneğinde ise Suna'nın yaptıklarından ötürü çok sevinmişlerdi. Evet. İkinci soruya bakalım. Mahallenin oğlan çocukları çıkmaz sokakta ayak topu oynuyorlardı. Birdenbire ortaya çıkan on yaşlarında kız çocuğu meşin topu alıp kaçmaya başladı. Oğlanlar var güçleriyle peşine takıldılar. Ona bırak o topu yoksa fena olacak diyorlardı. Suna önlerinde yer gibi kaçıyordu. Metinde erkek, futbol topu ve rüzgar kelimelerinin eş anlamları hangi seçenekte verilmiştir? Bu e, soruda ifade edilen kelimeler metnin içerisinde eş anlamlıları kullanılmış. Siz bu eş anlamlıları hangi seçenekte verildiğini bulmanızı istiyoruz. A. Çocuk, top, fırtına. B. Oğlan, deri futbol topu, yel. C. Kız çocuğu, plastik top, kasırga. D. Delikanlı, kıldan yapılmış top. Evet, burada ben de e, soruyu hazırlarken buradan hemen yanlışımızı düzeltelim. Kıldan yapılmış top, fırtına. Evet, zaman zaman biz de yanlış ya da eksik yapabiliyoruz. Üçüncü soruya baktığımız zaman Suna'nın serçeleri ile anlattıkları masal, masallar eşleştirildiğinde aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlış olur? Şimdi burada e, kitap okudunuz tabii ki ama da bu soruları cevaplamanız mümkün değil. Suna'nın serçelerin biliyorsunuz isimleri vardı. O isimlerle anlattıkları masalları eşleştirdiğimizde hangisi yanlış olur? Kara kanat, buz üstünde yürümek, siyah serçe, kara kedi, gri serçe, büyülü mağara, kahverengi serçe, korkuluk ve yaralı serçe. Hadi bakalım. Evet. Ee, soruları benim e, okuma hızımla bir şey yapmanıza gerek yok. Videoyu durdurup soruyu iyice okuyup anlayıp sonradan cevaplandırabilirsiniz. Sonradan devam ettirebilirsiniz.
Suna, bak anne, yanında iki serçe daha var. Anne, biliyor musun Suna, senin serçen bencil değil, iyi yürekli bir serçe. Öyle olmasa yiyecek bulduğu bir yere başkalarını çağırır mıydı? Evet, metnin bu bölümü öyle. Şimdi metninle ilgili soruyor. Metinde annenin anlatmak istediğine karşılık gelen kavram aşağıdakilerden hangisidir? Burada annenin ifade ettiği e, senin serçen bencil değil, iyi yürekli bir serçe. Öyle olmasa yiyecek bulduğu, bulduğu bir yere başkalarını çağırır mıydı? Bu ifadelerin karşılığı olan kavramı soruyor. A. Doğaya saygı. B. Kendini başkasının yerine koymak. C. Paylaşma. D. Kendini ifade etme. Seçenekleri dikkatli okuyorum ki vurgudan doğru cevabı çıkarmayasınız diye ben de biraz dikkat ediyorum. Yol eğilimliydi. Top ayağından kaçtı. Yokuş aşağı yuvarlanmaya başladı. Suna peşinden koşuyor ve yetişemiyordu. Yokuşun sonuna yakın yolun soluna doğru yeni bir yapı yapılıyordu. İşçiler yapının önündeki kuyuda kireç söndürüyorlardı. Arkadaşlar burada kireç söndürmeye e, aşırı derecede bir ısı meydana geliyor. Bunu hatırlatalım. Yani sönmemiş kirecin üzerine su katılıyor ve o kireç böyle e, oldukça yüksek ısıya erişiyor. Suna birden arkasından bir kamyonun gelmekte olduğunu gördü. Kamyon sürekli klakson çalıyor ama durduramıyordu. Suna koşup kamyondan kurtulayım derken kireç kuyusunun içerisine düşer. İşçiler koşarak Suna'yı çıkarırlar ve hastaneye götürürler. Doktor muayene ettikten sonra vücudunda, vücudundaki yanıklardan dolayı bu yıl okula gidemeyeceğini söyledi. Olayı gözünüzde canlandırıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Metinde yaşanan olayın olmaması için ne olması gerekirdi? Evet, sizce ne olması gerekirdi? Aşağıdaki boşluğa yazınız diyor. Ne olmaması gerekir? Arkadaşlar burada okullarınızdaki iş güvenliği ile ilgili yapılan bazı çalışmaların olması gerekir. Bunları da düşünerek cevap verebilirsiniz. Hadi bakalım. Diğer sorumuza geçelim. Evet. Kara Sıpa bir yandan yürüyor, bir yandan da beterin beteri varmış. Zoru görmeyince kolayını, kötüyü bilmeyince iyinin değerini anlamak zormuş diye düşünüyordu.
O gün ilk kez karnını alnının teriyle doyurdu. O günkü yemin tadı bir başkaydı. Bunu söylediği zaman anası, elbette dedi. Bugün emeğinin yemeğini yiyorsun. En tatlı yiyecek alın teriyle elde edilen yemdir. Metni tekrar okuyun, olur mu? Ne kadar güzel söylemiş anne. Yukarıdaki metinde anlatılmak istenen ana düşünceyle ilgili üç cümle yazınız. Arkadaşlar ben bu soruyu böyle hazırladım ama siz kendiniz ifade etmek için daha uzun da yazabilirsiniz. Üç cümle, en az üç cümle olarak düşünün. Evet, diğer soruya bakalım. Aktak leylek konaklama yerine geldiği zaman bütün leylekler birbirine sokularak uykuya dalmışlardı. Arkadaşlarını görünce aktak leyleğin içini sevinç kapladı. Yaşlı sürü başına vermeyi düşündüğü için kendinden çok utanıyordu. Yaşlı sürünün başına zarar vermeyi düşündüğü için kendinden çok utanıyordu. Biliyorsunuz bu sürünün bir başka başkanı vardı. Evet. Bunlara lider de diyebilirsiniz. Akilopanta ona güzel bir ders vermişti. Yavaşça kümeye sokuldu. Başını ayaklarının arasına koyarak iç rahatlığıyla derin bir uykuya daldı. Akilopanta'nın Aktak Leyle'ye verdiği ders neydi? Evet. Düşünelim bakalım. Neydi verdiği ders? A. Nesli tükenen hayvanların korunması, birlik ve beraberliğin kıymetinin bilinmesi, başkalarına yardım etmenin önemi, yaşlılara saygı duymanın önemi. Evet. Sizce hangi seçenekte doğru verilmiştir? Evet. Diğer soruya bakalım. Annesi içini çekti. Kitaplar bize iyiliği, doğruluğu ve insancıl olmayı öğretir. Resim yapmak insanı dinlendirir. Çocuklar için hazırlanan radyo programları sizleri yurduna, ulusuna ve insanlığa yararlı kişiler olarak yetiştirmeyi amaç edinmiştir. Bu programları izleyen çocuklar hem eğlenir hem de iyi insan olmanın yollarını öğrenirler. Oysa sokaklar çocukları kötülüğe sürükler. Buradaki e, anlatılmak istenen çocukların sokakta oynaması değil, değil mi arkadaşlar? Burada başka bir şeyden bahsediyor.
Bunu dikkate al, soruyu okurken bunu e, dikkate almanızı rica ediyorum. Yoksa sokaklarda oynamak çok güzeldir. Tabii güvenli olmak koşuluyla, değil mi? Metne göre kötülüğe sürüklenmemesi için çocukların ne yapması gerekir? A. Resim yapması. B. Kitap okuması. C. Radyo dinlemesi. D. Spor yapması. Evet. Dokuzuncu soruya bakalım. Bencillik dostluğun zehridir. Bencillik dostluğun zehridir. Bencillik kavramını bilmemiz gerekiyor değil mi? Bu sorunun cevabını bilmek için. Arkadaşlar bazen farkına varmadan bazı kelimeleri bilmediğimizi sonradan anlayabiliriz. Burada bencillik kavramı da bunlardan biridir. Eminim dördüncü sınıfta biliyorsunuzdur ama yine de bilmezseniz bir sözlüğe bakmanızı tavsiye ederiz. Bencillik dostluğun zehridir sözü hangi serçe ve hikayesinin ana düşüncesiydi? Dikkat edin. Şimdi ne yapacak bu soruyu cevaplandırmanız için? Oradaki e, serçelerin anlattıklarını tekrar gözden geçirmeniz gerekiyor ve onlardan bir çıkarım yapmanız gerekiyor. Bu çıkarımın sonucunda da ana düşünceyi aşağıdaki seçeneklerin hangisine verildiğine bakalım. Gri serçe, büyülü mağara; kırmızı serçe, yılanların dostu; sarı serçe, kara sıpa; eflatun serçe, çiftlikteki boğalar. Evet. Biraz uzun bir metin gibi görünse de siz buna bakmayın. Ben biraz da büyüterek, e, ekranda daha net görmeniz için büyüterek bunları ekrana veriyorum. Mehmet öğleyin eve döndü. Sonra örtüsünü yaydı, bir dilim ekmek kesti, dolaptan pekmez sahanını çıkarıp aldı. Sofraya koydu. Tam ekmeğini tatlıya banıp yemeğe hazırlanırken radyosu geldi aklına. Lokmayı ağzına atıp ayağa kalktı. Bir yandan karnımı doyurayım, bir yandan da şarkı, türkü dinlerim diye geçiriyordu aklından. Ne var ki tekne yana devrilmişti ve radyo yoktu ortada. Evet, radyo yoktu. Başından aşağı kaynar sular dökülmüş gibi oldu Mehmet'in. Hemen fırladı. Deli gibi fırladı. Oradan oraya atılarak odanın dibini, köşesini aramaya geçti. Bir anda sandığı, sepeti, dolabı, her yeri didik didik etti. Odanın içi yangın yerine döndü. Radyoyu bulamayınca yok, yok, yok diyerek saçını başını yolmaya başladı. Sonra hırsız geldi aklına, tüyleri diken diken oldu.
Kitapta anlatılan masalda Mehmet'in aklına ne geldiği için tüyleri diken diken oldu? Hatırlıyor musunuz Mehmet'in ne söylemişti? Hı? Hadi bakalım. Şimdi bakalım. Evet, bir diğer soruya bakalım. Otobüs hareket etti. Köy içinde dönüş yoluna gidebilmek için manevra yapmaya başladı. Maviş altın zincirin ucundaki mavi taşı avucuna almış, var gücüyle sıkıyordu. Sakat kızın kolyeyi ona niçin verdiğini sezinlemişti. Utanç ve pişmanlık içindeydi. Yüreği burkuluyor, gözleri yaşla doluyordu. Otobüsünden koşup kolyeyi geri vermek istiyordu. Evet, on birinci sorumuz şöyle. Altın zincirli kolye masalından alınan metinde geçen utanç ve pişmanlık içindeydi ifadelerini yaşamamak için Maviş ne yapmamalıydı veya ne yapmalıydı? Ama soruda ne yapmamalıydı diye soruyor. Masalı düşünelim. Evet, annesi onu bağrına bastı. Çok sevindim yavrum. Aylardan beri serçe dostlarının hiçbir gün sana gelip öykü anlatmadıklar. Sana söylemek istiyordum. Öykülerini kendi kendine düzenleyip anlattığını biliyordum. Durumuna üzülüyor, bir yandan da unutmak için kurduğum bu öykü dünyasını bozmaktan korkuyorum. Yürümeye başladığın zaman masallara son vereceğini umarak hep sustum. Çok şükür umudum boşa gitmedi. Metinde geçen annenin çok şükür umudum boşa gitmedi sözünden anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Çok şükür umudum boşa gitmedi. A. Suna'nın çok iyi bir öykü yazarı olacağı. B. Suna'nın hayran sevgisinden çok mutlu olduğu. C. Yürümeye başlayınca eskisi gibi top oynayacağı. D. Yürümeye başladığında masallara son vereceği. Evet. Bir gün köy meydanında koca bir otobüs durdu. Maviş elinde testiyle su doldurmaya gidiyordu. Otobüsü görünce testiyi yere bırakıp çınar ağacının dibine çömeldi. Ne güzeldir değil mi çınar ağaçları? Kocaman. Çok da uzun yaşarlar biliyor musunuz çocuklar? Yolcuları gözlemeye başladı. Bu gezginler ötekiler gibi değildi. Kiminin bacağı, kiminin kolu yoktu. Kiminin kamburu çıkmış, kiminin belden aşağısı tutmuyordu. Metinde geçen bu gezginler ötekiler gibi değildi cümlesinde gezginleri taşıyan otobüsün kimlerden oluşuyordu? Otobüste kimler vardı? Evet. Ne düşündünüz bunu? Aşağıya yazmanızı rica ediyorum. on dört.
Afrika'nın ilkel topluluklarından birinde birbirini çok seven iki kardeş, iki erkek kardeş yaşıyordu. Arkadaşlar, ilkel topluluk kavramında burada anlatılmak istenen nedir? Bir düşünelim mi bu, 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 bu ifadeyi, ilkel topluluk? Kim ilkel topluluk? Bunu ilkel yapan nedir? E, toplulukların yaşam biçimleri bizim gibi değilse, biz onları bizim bizden farklı yaşıyorlarsa ilkel olur mu? Bu, bu kavramı biraz düşünmenizi rica ediyorum. Saku on ikisinde, Tutumba ise dokuz yaşındaydı. İki kardeş birbirinden hiç ayrılmazdı. Ormanda ceviz toplar, kuş avlar, kuru kütükleri ve ağaçları, ağaç dallarını yakacak olarak kullanılmak üzere eve taşır, testilerle kaynaklardan su getirirlerdi. Boş zamanlarında bambu ağaçlarından düdük yapar, hayvan kemikleriyle çeşitli oyunlar oynarlardı. Evet, yukarıdaki metinde geçen çocukların yaşam şekilleriyle ilgili ne söylenebilir? Aslında şu da var, böyle bir yaşamı ister misiniz? Yani doğayla iç içe yaşamakla şu anda bizim e, betonlar arasında yaşamamızı da ilişkilendirirsek ilkel topluluk diye ifade etmesini de nasıl değerlendirirsiniz? Burada farklı düşüncelerinizi aktarmanızı rica ediyoruz. Evet, son sorumuza bakıyoruz. Suna'nın serçelerinden yavruları olan hangi serçeydi? Suna'nın serçelerinden yavruları olan, yavruları olan serçe hangisiydi? A. Pembe serçe, B. Eflatun serçe, C. Kara kanatlı serçe, D. Kahverengi serçe. Arkadaşlar, sorulara baktığınız zaman bazı sorular kolay, bazı sorular orta zorlukta, bazı sorular zor olduğunu görüyorsunuz. Evet, bunları bilinçli olarak yaptık. Ee, sizlerin de eminim ki bu soruları kendinizce doğru olarak cevaplayacağınızı düşünüyorum. Başarılar diliyorum. Başka bir kitapta görüşmek üzere.